Bak, benim yüzüğümü taşıyorsun.
Ya tamam da ben bizi dedikodulardan korumaya çalışıyorum.
Bence biz bu dedikodu olaylarını Burhan'la birlikte açtık.
Sesini alçaltır mısın? O ismi kullanma dedim sana ofiste.
Pardon, pardon. Neden bu kadar gerginsin?
Şu beyaz evliliklerle ilgili yazıyı hazırlıyorum ya. Göçmen bürosuna gittim. Celal Bey diye biri bana bayağı da bir yardımcı oldu. Bir çifti aradı hatta ama balayındalarmış. Konuşamadık. Ben de kartımı bıraktım belki bir şey çıkar diye.
Hı. Yani göçmen bürosuna gitmeye ne gerek var hayatım? Aslında benim bir arkadaşım var. Evet ya, ben bunu niye düşünmedim ki? Gerçekten benim bir arkadaşım var.
Ne diyorsun? Hikayesi ilginç mi bari?
Hem de harika, sana bir şey değil mi? Bu nasıl aklıma gelmedi benim ya?
Hemen başlıyorsun anlatmaya.
Tamam. Ama bu hikayeyi benim sana anlattığımı kimseye söylemek yok, okey? Anlaştık mı?
Okey, anlaştık.
Tamam, başlıyorum. Hazır mıyız?
Başla, hazırım.
Bir arkadaşım ailevi sebeplerden dolayı Türkiye'ye gelmek zorunda kalır. Üniversiteye kaydolur. İyi de bir bölüme kaydolur. Fakat bir türlü istediğini bulamadı. Yani ülkesine de geri dönemiyor çünkü babasının tefecilere borcu var. Ve geri dönerse tefeciler onun tepesine çökecek. Burada kalması için de çocuğun evlenmeye ihtiyacı var. Ya biriyle evlenmesi lazım abi adamın. Fakat hala kalbini çalmış birini bulamıyor. Ta ki bir gün... Sen ne söylediğinin farkında mısın küçüğüm?
Evet, evet, evet. Milyonlarca kez evet.
Saçmalıyorsun. Git buradan.
Ah, deli Rüzgar. Dönmek zorunda değilsin. Evlenebiliriz.
Seni sevmiyorum.
Allah'ım, aman Allah'ım. Olsun. Olsun, sevmesen de olur. Benim aşkım ikimize de yeter. Rüzgar.
Sen narin bir çiçeksin.
Evet.
Bense deli bir rüzgar. Benim rüzgarımda üşürsün.
Üşümem. Üşümem Rüzgar. Ben alev alev yanıyorum. Aşkınla yanıyorum, kavruluyorum Rüzgar.
Ben seni üzerim. Hem sen daha iyilerine layıksın.
Ah, Rüzgar. Deli, deli, deli. Sensiz gülmek mi? Yoksa seninle ağlamak mı? Seninle ağlamayı tercih ederim Rüzgar.
Ah deli kız. Ne söyleyebilirim ki? Cehenneme hoş geldin.
Hoş buldum. Boncuk gözlüm, hoş buldum. <laughs> Aa, Rüzgar.
Yalnız bu kız da bayağı bir kaşınmış.
Tabii canım. Yani çocuk o kadar çok anlatmaya çalıştı ki olmaz, olmaz, olmaz. Kapıdan kovsa bacadan giriyor kız işte yani.
Ay o da ne yüzsüz bir şeymiş ya.
Hayatım ne yapacaksın? Var böyle insanlar. Var. Evet, var.
Ya evet, var böyle insanlar.
Evet. Hı hı.
Benim hemen bunu yazmaya başlamam lazım.
Tamam, bir teşekkür ederim öpücüğü yok mu? Hı?
Çok heyecanlıyım ama ben şu an. Hemen yazayım.
Tamam. Okey.
Bora ne düşünüyorsun? Yani daha geliştirilecek tabii.
Tuğçe sen bunu kafandan mı yazdın?
Tam olarak aklımdan yazdım denemez. Rüzgar anlattı. Onun bir arkadaşının hikayesiymiş.
Rüzgar mı anlattı?
Evet.
Çok garip. Yani ben de bunu Rüzgar'a sordum ve bana beyaz evlilik yapan bir arkadaşın da olmadığını söyledi. Hatta sen de oradaydın Ada, değil mi? Garip. Çok garip. Alo. Ha Rüzgar. Odama kadar gelir misin müsaitsen? Teşekkür ederim, bekliyorum.
Bora bir şey demedin yazıyla ilgili.
Vallahi Tuğçe şöyle bir göz gezdirdim de bana biraz fazla eril perspektiften yazılmış gibi geldi. Hah Rüzgar gel gel. Gel. Şimdi biz Tuğçe'nin yazısına bakıyoruz da bu Tuğçe'nin yazısı senin bir arkadaşının hikayesiymiş.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet. Evet.
Ben de sordum yok dedin.
Ya o an benim aklıma gelmedi. Sonradan bir anda ampul yandı bende. Ben de Tuğçe'ye anlatıverdim.
Madem bir anda aklına geliverdi, o zaman bize daha ayrıntılı bir şekilde anlatırsın değil mi?
Yani ben de çok detaylı bilmiyorum açıkçası. Tuğçe'ye anlattım zaten bildiklerimi. Arkadaşım da Arnavutluk'ta.
Güzel. Tuğçe hemen araştırıyorsun.
Araştırdım. Göçmen bürosuna gittim. Ada, senin yazın nasıl gidiyor? Celal Bey'in numarasını verebilirim istersen göçmen bürosundan. Yardımcı olur belki sana.
Sahi Ada, senin yazın nasıl gidiyor?
İyi, iyi, güzel, güzel gidiyor. Araştırmalarıma başladım. Hatta araştırmalarımı yaparken aklıma birden geldi. Benim böyle bir arkadaşım vardı. Onu aradım, öğrendim. Çatır çatır yazacağım.
Çok yaygınmış bu. Beyaz evlilik meselesi, değil mi?
Her dört kişiden ikisi.
İçine içine konuşma Ada.
Özür dilerim Bora Bey.
Senin şu arkadaşın kadın mı erkek mi?
Kadın.
Burada mı?
Burada.
Anladım. Derhal o arkadaşınla bir röportaj ayarlıyorsun. Elimizde Rüzgar sağ olsun erkek bakış açısı var. Ama kadının bakış açısına da ihtiyacımız var değil mi?
Ha, röportaj mı?
Evet.
Röportaja ne gerek var Bora Bey? Yani ben alacağım kızı, çay kahve içerken 2-3 soru soracağım. Halledeceğim ya. O şimdi utanır, o sıkılır. Biz böyle evde yayıla yayıla konuşuruz.
Yayıla yayıla derken şirketteyiz Ada. Farkında mısın? O röportaj edebiyle adabıyla yapılacak, kayda alınacak. Anlaşıldı mı?
Ama Bora Bey...
Hatta sen de Adayla git. Rüzgar.
Tamam.
Fotoğraf da istiyorum.
Ama Bora Bey...
Ada! Biz sana şirkete girerken bir kurallar listesi verdik değil mi?
Verdiniz.
Güzel. En sevmediğim kelimelerin başında hangisi yer alıyordu?
Ya ama...
Aynen öyle. Hadi. Herkes işin başına. Hadi.
Alo, neredesin? Tamam. Sakın kıpırdama, geliyorum hemen. Kıpır kıpır.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.